Kuzum, Hasan'ım, canım Hasan'ım. Nasılsın, iyi misin? Cephe arkadaşların da iyidir inşallah. Atandan, babandan geri kalmayasın. Kumandanlarını atan bilesin. Burada deden de, bacın da, yeğenlerin de iyiler. Melek her gün uğrar hatırımızı sorar. Hasretle geleceğin günü bekliyoruz hepimiz. Gözlerinden öper, kumandanlarına hasreten selam ederim. Kumandanım, Hasan'a saçlarının neden kınalı olduğunu sormuşsunuz. Kumandanım, biz üç şeye kına yakarız. Kurbanlık koyuna kına yakarız. Allah'a kurban olsun diye. Gelin kızlarımıza kına yakarız. Kocasına kurban olsun diye. Peygamber ocağına gönderdiğimiz askerlerimize kına yakarız. Vatanına, milletine kurban olsun diye. Allah sizi, devletimizi başımızdan eksik etmesin. Evlatlarımızı size, sizi de Allah'a emanet ediyorum.